Herkese merhabalar, ben Kaan. Bu videomuzda mexc Global borsasına nasıl para yatırabiliriz bundan bahsedeceğim. Hatırlarsanız iki tane video yüklemiştim. Nedir, nasıl kayıt olunur, nasıl kimlik doğrulama yapılır bunlardan bahsetmiştim ve mexc rehber videolarımızın geleceğinden söylemiştim. Bu videomuzda dediğim gibi para yatırma işlemi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Videonun sonuna doğru da bir tane coin hakkında konuşacağız. Lütfen videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Şimdi gelin para yatırma işlemi nasıl gerçekleşir hemen bunu göstereyim. Şimdi ilk başta buraya para yatırmamız gerekiyor. Cüzdanım kısmına geliyorum. Burada yatır diyoruz ve buradan bir tane coin. Mesela ne yatırayım? Tron yatırayım. Neden Tron yatırıyorum? Çünkü fee ücreti az. Biraz sonra da göreceksiniz. Buraya girdim. Tron adresimi kopyaladım. Daha sonra buradan borsaya geldim. Sizin hangi hesabınızda işte coin varsa hesaba geliyorsunuz. Bakiyeler dedim. Mesela burada ne kadar Tron'um var? 179 Tron var. Bunu çekme diyorum. Burada bakın adres diyor zaten. Bu adresi kopyaladım. Bir kontrol edelim hemen. Evet, adresimiz doğru. Burada maksimum tutarı diyorum. Minimum çekme tutarı yazıyor. İşlem ücreti de 0.99 Tron diyor. Bunu gönder diyorum. Bu kadar basit. Gönderelim mesela. Doğrulama kodu gelsin. Doğrulama kodumuzu girdik. Onayladım. Evet arkadaşlar, para yatırma işlemimizi tamamladık. Yaklaşık 5 dakika içerisinde ödeme hesaba yattı. Tron çekmiştik. Gördüğünüz gibi Tron'umuz yattı. 0.99 Tron falan kesi çok düşük bir miktar gerçekten. Dediğim gibi Tron, Ripple, hani bu tür coinlere yatırabilirsiniz. Hani Bitcoin, Ethereum o tür coinlere yatırmayın. Özellikle ERC20 kullanan altyapısı olan coinlere yatırmayın. Çok fee ücreti keser. Şimdi gelin o coin'den bahsedeyim size. Coin'imizin ismi Floki. mexc Global Kripto Para borsasında var. Hatta bende de bir miktar Floki var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu anki fiyatı 0.301279. Neden Floki? Ben size bundan bahsedeyim. Şöyle Floki'nin CoinMarketCap'ta girdiğimizde sıralama 2803 13'te gözüküyor. Fakat piyasa değerine baktığımızda 1 milyar 180 milyon 352 bin 338 dolar gözüküyor. Yani 1 milyar dolarlık piyasa değeri gözüküyor ama tam belli değil.
Bu yüzden aslında 2813. sırada değil. Ben size şunu göstereyim. Bu da CoinMarketCap'ta piyasa değerine göre en büyük shitcoin'ler sırası. 12. sırada Dogecoin var. Hacmini görüyorsunuz zaten piyasa değerine 24 milyar. 13. sırada 20 milyarla ne var? Tabii ki Shiba Inu var. Ve 105. sırada da bakın 894 milyon 511 bin dolar. Bu da demek oluyor ki aslında bakın şu kadarlık hacimle bu 105. sıradaysa Floki'ni bu kadar hacimle niye 2813. sırada? Aslında Floki ilk yüzde arkadaşlar. Tam belli olmadığı için bu şekilde grafikte gözüküyor. Ve hangi borsalarda var ona bakalım. Gate.io, altcoin borsası, M-Exchange, Poloniex, Uniswap falan filan. Dediğim gibi M-Exchange'in en büyük fırsatı Gate.io'da olduğu gibi küçük altcoin listelen borsalarda olduğu gibi bu tür coinleri bu tür borsalardan alıp belli bir süre hold yaptıktan sonra işte Binance, Coinbase gibi büyük borsalara girdiğinde gerçekten çok yüksek kazançlar elde edebilirsiniz. Floki de benim listemde arkadaşlar. Aynı zamanda dün Elon Musk tweet atmıştı Floki ile alakalı şu şekilde. Floki Santa diye atmıştı. Hemen onu da göstereyim size. Bakın gördüğünüz gibi Elon Musk hesabından atmıştı. Peki ne oldu fiyat artınca? %20'lik bir artış yaşadı ve ne kadar oldu hemen onu göstereyim. 0.3014 doları gördü. Elon Musk tweet attı fakat sonra düştü. Bu şekilde benim sıramda gözlemimde Floki Inu var arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi hacmi yüksek kitlesi var. Arkasında zaten Elon Musk sürekli tweet atıyor. <laughs> Her şey olduğu gibi. Dediğim gibi bu şekilde siz de aklınıza yatan coinleri M-Exchange'den satın alabilirsiniz. Birazcık daha M-Exchange almayı düşünüyorum. Siz de alabilirsiniz ama kesinlikle hani bu bir yatırım tavsiyesi değil. Çünkü siz aldığınızda bana herhangi bir şey gelmiyor veya siz kar ettiğinizde bana herhangi bir şey gelmiyor. Zarar ettiğinizde aynı şekilde bana herhangi bir şey gelmiyor. Dediğim gibi kendi coin'inizi araştırın. Google'dan, YouTube'dan İngilizce olarak araştırın, Türkçe olarak. Aklınıza yatan bu tür coin'leri M-Exchange'den satın alın arkadaşlar. Bol sıfırlı olduğu için de kazancınız daha yüksek olur büyük borsalara girdiğinde. Bu şekilde video bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa dediğim gibi video yorum yapabilir veya Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock.